Saç ekimi sonrası evde kabuk dökmeyi hastalarımız nasıl yapabilir? Size kısaca bundan bahsedeceğim. 45-50 dakika losyonu beklettikten sonra elinize yumuşak bir sünger alabilirsiniz. Köpürtülen süngeri ekilen bölgedeki kabuklu alana dairesel hareketlerle masaj yapıyoruz. Her masaj yaptığımızda kabukların böyle minik minik düştüğünü göreceksiniz. Bu süreçte tek tük böyle çok zorlanan, tam iyileşmemiş kabuklar olabilir. Onları kanatmamaya özen gösteriyoruz. %80'ini hatta %90'ını 12. gün yani kabuk dökme gününde tamamını döküyoruz. Sonraki süreçte de hastayı takip ediyoruz.